Hiç tüm dünyanın sana karşı komplo kurduğunu hissettin mi? Sanki her finansal problem, hayatınızdaki her engel, hiçbir şey üzerinde kontrolünüz olmadığının kanıtı mı? Bu duyguyu çok iyi anlıyorum. Çünkü uzun zamandır buna da inanıyordum. Ama bugün size para, başarı ve hayata bakış açımı tamamen değiştiren ve sizinkini de dönüştürebilecek bir şey söyleyeceğim. Neredeyse 2000 yıl önce, dünyanın en güçlü adamlarından biri olan Roma İmparatoru Marcus Aurelius, çok az kişinin bildiği bir sırrı keşfetti. Gerçek kontrol dış koşullarda değil, içimizdedir. Ve bunu derinden anladığınızda, sadece parayla olan ilişkiniz değişmeyecek, aynı zamanda tüm varlığınız dönüşecektir. Bu videonun sonuna kadar benimle kal. Çünkü bu eski bilgeliği finansal ve kişisel yaşamınızda hiç hayal etmediğiniz bir şekilde nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. Marcus Aurelius sadece bir imparator değildi. Herhangi bir modern lideri parçalayacak veba, savaşlar, ihanetler ve ekonomik krizlerle karşı karşıya kalan bir filozoftu. Yıkıcı bir salgın milyonlarca insanı öldürürken, tarihteki en büyük imparatorluğu yönettiğinizi düşünün. Generaller size isyan ederken, imparatorluk ekonomisi çöküşün eşiğindeydi. Herhangi birimiz, pek çok sıkıntı karşısında tamamen güçsüz hissederiz, değil mi? Ancak Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde kaydettiği devrimci bir şey keşfetti. Asla yayınlanması amaçlanmayan, ancak insanlığın en etkili kitaplarından biri haline gelen kişisel bir günlük.
Hayatımı değiştiren ve sizin hayatınızı da değiştirecek bir alıntı yazmış. Dış olaylar üzerinde değil, zihniniz üzerinde gücünüz var. Bunu fark edin ve güç bulacaksınız. Bunu ilk okuduğumda bunun sıradan bir kişisel gelişim sözü olduğunu düşündüm. Ancak yıllarca felsefe okuduktan ve bu prensipleri mali hayatıma uyguladıktan sonra Marcus Aurelius'un insan refahının en büyük sırrını keşfettiğini anladım. Başımıza gelenleri kontrol edemesek de başımıza gelenlere nasıl tepki vereceğimiz konusunda tam kontrole sahip olduğumuzu fark etti. Bir düşünün. Kriz yüzünden param yok. Ülkenin durumu yüzünden kalkınamıyorum. Piyasa istikrarsız olduğu için yatırım yapamıyorum dediğiniz kaç kişi oldu? Tüm bu ifadelerin ortak bir noktası var. Hepsi de finansal hayatınızın gücünü dış güçlerin eline veriyor. Ancak Marcus Aurelius bize bunun tehlikeli bir yanılsama olduğunu öğretiyor. Gerçek şu ki, tarihin en büyük servetlerinin bir kısmı insanlığın en kötü krizleri sırasında yaratılmıştır. Bu prensibi mükemmel bir şekilde açıklayan bir hikaye anlatacağım. Milyonlarca insanın her şeyini kaybettiği 1929 büyük buhranı sırasında Howard Schultz adında genç bir adam New York'ta yoksul bir konut projesinde büyüdü. Babasının işini kaybetmesine, ailesinin en temel faturaları ödemekte zorlanmasına tanık oldu. O durumda olan herkes, "Koşullar aleyhime, hiçbir şansım yok." derdi. Ancak Howard, Marcus Aurelius'un yüzyıllar önce öğrettiği bir şeyi anlamıştı. Ekonomik krizi kontrol edemezdi ama ona vereceği tepkiyi kontrol edebilirdi.
Howard kontrolü altında olan şeylere odaklandı. Eğitimine, ilişkilerine, iş ahlakına, geleceğe yönelik vizyonuna.
Enerjisini içinde bulunduğu koşullardan yakınarak veya dünyanın kendisi için değişmesini bekleyerek harcamadı. İçinde bulunduğu şartlara göre kendini değiştirdi. Brooklynli bu fakir genç adam, dünyanın en büyük kahve zinciri Starbucks'ın kurucusu oldu. Ama önemli olan zengin olması değil, gerçek gücün nerede olduğunu anlamasıydı. Modern psikoloji, Marcus Aurelius'un 2000 yıl önce sezdiğini kanıtlıyor. Yapılan araştırmalar, içsel kontrol odağı olan, yani eylemlerinin sonuçlarını belirlediğine inanan kişilerin daha fazla finansal başarıya, daha sağlıklı ilişkilere sahip olduğunu ve daha düşük düzeyde kaygı ve depresyon yaşadığını gösteriyor. Öte yandan dışsal kontrol odağı olan, yani hayatlarını dış güçlerin belirlediğine inanan kişiler daha fakir, daha stresli ve daha az tatmin olmuş olma eğilimindedir. Ama asıl dönüştürücü olan şey şudur. Dışsal kontrolden içsel kontrole geçebilirsiniz. Zihninizi gücünüzün yetmediği şeyler yüzünden hayal kırıklığına uğramak yerine gücünüzün yettiği şeylere odaklanmaya eğitebilirsiniz. Ve bu değişimi gerçekleştirdiğinizde parayla olan ilişkiniz tamamen değişir. Ekonomik koşulların kurbanı olmak yerine o koşullar içerisinde fırsatların yaratıcısı olursunuz.
Şimdi size iç kontrolü finansal hayatınıza nasıl pratik bir şekilde uygulayacağınızı öğreteceğim. Öncelikle mevcut mali durumunuz için dış etkenleri suçlamayı bırakın. Koşulların önemli olmadığını söylemiyorum. Elbette ekonomik kriz işleri daha da zorlaştırır. Ancak kontrol edemeyeceğiniz şeylere odaklanmak, kontrol edebileceğiniz şeyleri dönüştürmek için kullanılabilecek zihinsel enerjiyi boşa harcamaktır. Size somut bir örnek vereyim. Borçlu olduğunuzu düşünün. Dışsal kontrol tepkisi şu olurdu. Yüksek faiz oranları yüzünden, enflasyon yüzünden, düşük maaşım yüzünden borçluyum. Ancak iç kontrol yanıtı şu olacaktır. Geçmişteki finansal kararlarım yüzünden borçluyum ve tamamen benim kontrolüm altında olan yeni kararlarla bu durumdan kurtulabilirim. İlk cevap sizi çaresiz bırakır. İkincisi sizi güçlendirir. Ve işte sihir. İç kontrolü ele aldığınızda daha önce görünmeyen çözümleri otomatik olarak bulmaya başlarsınız. Ek gelir elde etme fırsatlarını, harcamaları azaltma yollarını, borç müzakere stratejilerini görmeye başlıyorsunuz. Bu daha önce böyle fırsatların olmamasından değil, kontrol edebileceğiniz şeylerin peşinden gitmek yerine kontrol edemediğiniz şeylere odaklanmanızdan kaynaklanıyor. Marcus Aurelius, hükümdarlığı sırasında yıkıcı bir enflasyonla karşı karşıya kalmıştı. Mahsul kıtlığı ve ticaretteki aksamalar nedeniyle gıda fiyatları fırlamıştı. Duruma hayıflanabilirdi ama bunun yerine kontrol edebileceği şeylere odaklandı. İdari reformlar, yeni ekonomik politikalar, kaynakların yeniden dağıtımı. Krizi sistemin iyileştirilmesi için fırsata çevirdi.
Aynı prensip yatırımlarınız için de geçerlidir. Borsanın yarın yükseleceğini ya da düşeceğini kontrol edemezsiniz. Ancak uzun vadeli stratejinizi, disiplininizi, finansal eğitiminizi ve çeşitlendirmenizi kontrol edebilirsiniz. Belirli bir kripto paranın değerinin artıp artmayacağını kontrol edemezsiniz, ancak servetinizin ne kadarını yüksek riskli yatırımlara ayıracağınızı kontrol edebilirsiniz. Faiz oranını kontrol edemezsiniz, ancak yatırımlarınızı nasıl etkileyeceğini anlayacak şekilde kendinizi eğitirseniz onu kontrol edebilirsiniz.
Şunu çok iyi anlamanızı istiyorum. Yoksulluk sadece parasızlık meselesi değildir. Yoksulluk bir çaresizlik halidir. Finansal durumunuz üzerinde hiçbir gücünüzün olmadığına inanmaktır. İşte bu yüzden fakir doğup zengin ölen insanlar olduğu gibi, zengin doğup fakir ölen insanlar da vardır. Fark başlangıçtaki koşullarda değil, kontrol konusundaki zihniyettedir. Size Oprah Winfrey'den bahsedeceğim. Mississippi kırsalında aşırı yoksulluk içinde bekar bir genç annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Cinsel istismara uğradı, aç bırakıldı ve patates çuvallarından yapılmış elbiseler giydirildi. Herkes şartların kendisine tamamen ters olduğunu söyleyebilirdi. Ancak Oprah, Marcus Aurelius'un öğrettiğini anlamıştı. Nerede doğacağını kontrol edemezdi. Ama kim olacağını kontrol edebilirdi. Kontrolü altında olan şeylere takıntılı bir şekilde odaklanmıştı. Eğitimini, iletişimini, kişisel gelişimini, insanlarla bağ kurabilme yeteneğini. Kökenlerine ağıt yakarak ya da birinin onu kurtarmasını bekleyerek enerjisini boşa harcamadı. Kontrol edebildiği şeylere odaklanarak kendini kurtardı. Bugün dünyanın en zengin ve en etkili kadınlarından biri. Ama daha da önemlisi, o özgür.
Ve anlamanızı istediğim şey şu. Finansal özgürlük çok paraya sahip olmak demek değildir. Finansal özgürlük, kontrol sahibi olmak demektir. Dış dünyada ne olursa olsun gelişmek için zihinsel ve pratik araçlara sahip olduğunuzu bilmekle ilgilidir. Bu, parayla olan ilişkinizi korku ve kıtlık ilişkisinden güç ve bolluk ilişkisine dönüştürmekle ilgilidir. Marcus Aurelius şöyle yazmıştır. Hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. Ve daha da ileri gideceğim. Hayatınızın zenginliği aynı zamanda düşüncelerinizin kalitesine de bağlıdır. Mağdur düşüncesi mağdur sonuçları yaratır. Güçlü düşünceler güçlü sonuçlar doğurur. Kıtlık düşünceleri daha fazla kıtlık doğurur. Bolluk düşünceleri daha fazla bolluk yaratır. Marcus Aurelius'un felsefesine dayanan finansal bakış açınızı değiştirecek 3 pratik egzersizi sizinle paylaşmama izin verin. Birincisi, kendinizi parayla ilgili bir şeyden şikayet ederken yakaladığınız her an durun ve kendinize şu soruyu sorun. Bu durumda benim kontrolüm dahilinde olan ne var? Ve sonra zihinsel enerjinizi ve eylemlerinizi yalnızca kontrol edebileceğiniz şeylere odaklayın.
İkincisi, her güne hedeflerime daha da yaklaşmamı sağlayacak hangi finansal kararı bugün verebilirim sorusunu sorarak başlayın. Bu, satın alma yapmadan önce fiyat araştırması yapmak gibi küçük bir şey veya ek gelir elde etmek gibi büyük bir şey olabilir. Önemli olan yapamadıklarınıza değil, yapabileceklerinize odaklanmanızdır.
Üçüncüsü, maddi sıkıntılarla karşılaştığınızda, bu benim başıma neden geliyor diye düşünmek yerine, bu durum bana ne öğretebilir ve bundan nasıl ders çıkarabilirim diye sorun. Marco Aurelius her engeli büyüme fırsatına dönüştürdü. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Unutmayın, piyasa iniş çıkışlar yaşayacaktır. Ekonomi döngülerden geçecektir. Politikacılar sizin onaylamadığınız şeyler yapacaklardır. Ama tüm bunlara rağmen hiç kimsenin sizden alamayacağı bir şeye sahipsiniz. Tepkinizi seçme gücü. Ve cevabınızda finansal geleceğiniz yatıyor. Marcus Aurelius dünyanın en güçlü adamıydı. Ama gerçek gücün toprakları veya orduları kontrol etmekten gelmediğini anlamıştı. Gerçek güç, kendini kontrol etmekten gelir. Ve para ve hayat hakkında öğrenebileceğiniz en değerli ders şudur. Finansal durumunuzu dönüştürmek için ihtiyacınız olan tüm güce zaten sahipsiniz. Bu güç ne hükümettedir, ne piyasadadır, ne de ekonomidedir. O güç senin içinde. Bu videoyu izlerken tek bir kesin düşünceyle ayrılmanızı istiyorum. Mevcut durumunuz ne olursa olsun, karşılaştığınız engeller ne olursa olsun, istediğiniz finansal hayatı inşa etme gücüne sahipsiniz. Kolay olmayacak, çabuk da olmayacak ama mümkün olacak. Çünkü kontrol sizde, dünyada değil. Eğer bu video bakış açınızı değiştirdiyse, içinizde varlığını unuttuğunuz bir güç olduğunu hissettiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ama daha da önemlisi, öğrendiklerinizi uygulayın. Bugün finansal hayatınızda kontrol edemediğiniz konulara odaklandığınız bir alanı belirleyin ve enerjinizi kontrol edebileceğiniz konulara yönlendirin. Koşulların kurbanı olmaktan vazgeçip, finansal kaderinizin mimarı olmaya karar verdiyseniz yorumlara "kontrol bende" yazın. Ve eğer kadim bilgeliği modern hayatınıza nasıl uygulayacağınızı öğrenmeye devam etmek istiyorsanız, kanala abone olun ve zili aktifleştirin. Çünkü sizinle paylaşacağım çok şey var. Marcus Aurelius'un şu sözlerini her zaman hatırlayın. Dış olaylar üzerinde değil, zihniniz üzerinde gücünüz var. Bunu fark edin ve güç bulacaksınız. Gücünüz keşfedilmeyi bekliyor. Gücünüz kullanılmayı bekliyor. Finansal özgürlüğünüz fethedilmeyi bekliyor. Hepsi sizin elinizde. Her zaman öyle olmuştur, her zaman öyle olacak.